Kendimi zor doyuruyorum. The Guardians of Galaxy. İngilizcem de mükemmeldi. Bu arada size bir haberim var. Ay neler oluyor Rabbim. Hata yaptıkça yapıyorum yani ya. Korkunç oldu. Rabbim yardım et. Günaydın. Şimdi ben o kadar yani gün aydı, akşam oluyor. Ben o kadar saçma bir şekilde uyumuşum ki saat 2'de uyandım. Şu an saat 3'e geliyor. 3'e 10 falan vardır yani. Kahvaltı yapıyorum. Kahvaltımı hazırladım. Ela'lar annesiyle birlikte anneleri, annesi babası, <laughs> anneleri neyse. Topluca 10 tane annesiyle birlikte. Annesi babası falan onlar Eminönü'nü gezmeye gitti. Ben de şimdi kahvaltımı yapacağım. Bir de akşama börek yapayım diye düşünüyorum. Akşam onlar geldiğinde de aç olur. Biz geldiğimizde de aç oluruz. Börek yaptıktan sonra dışarı çıkacağım. Öyle işte şimdi haber vereyim dedim. Şu hemen bir kahvaltımı bir acilen yapmam gerekiyor. Karnım çok aç. Tabii ki yemek yerken bir şeyler izlemem lazım. Ay neler oluyor Rabbim. Hata yaptıkça yapıyorum yani ya. Allah'ım ya Rabbim. Benim telefonum biliyor musunuz bilmiyorum Samsung, tamam mı? O yüzden kamerası çok iyi değil. Aslında çok iyiydi. Bu sene başında bir şey oldu. Kesin onu güncellediler. O yüzden hayata veda etti kendisi. Ve ben de asla şu an yeni bir telefon alamam yani. Asla. Öyle bir şeyim yok. Maddi gücüm, öyle bir maddi gücüm yok, tamam mı? Kendimi zor doyuruyorum. O yüzden de şu an şu kameram var biliyorsunuz. Kameradan Reels çekmeye çalışacağım. Ben bir iki Reels'ımı kameradan çekiyorum. Ama sorun şu. Kameradan bilgisayara atıyorum ya. Bilgisayardan telefona atıyorum. Telefona attığımda telefon bu kameranın çektiği kaliteyi kaldırmıyor. O yüzden videolarımı açmıyor. Mükemmel yani. Ve ben videoyu sadece sese göre düzenliyorum. Atıyorum. Korkunç bir şekilde sürekli donuyor. Sadece sesi var. Düşünün videonun. Atıyorum ve o zaman da Instagram şu an beyaz ya mesela ortalık. Onu sarı yapıyor. Yani Instagram, telefon falan beni gerçekten yoruyor ama bir kere daha bir deneyeceğim. Öyle şu anda şunu okuyorum. Biliyor musunuz bilmiyorum ama bakın. Bunun da yarısında falanım. Bunu da gece şey yaparım. İşte öyle yani. Şimdi hemen önce bir kamerayı deneyeceğim. Ondan sonra da hemen keman çalacağız. Şimdi başlıyoruz. Baktım size bu arada. Oluyorsunuz galiba yani. Deneyeceğiz bir şekilde. <laughs> Bir şeyler deneyeceğiz.
Şimdi ben acıktım. Gittim kendime şey aldım. Yaptım, börekten aldım biraz. Elagil daha gelmeyecekmiş yani 1-1,5 saat anca gelir onlar. Ben de biraz ayran, işte börek, domates, biber koydum ve yiyorum. Aslında yemek yiyeli 3 saat oldu ama ben böyleyim işte, hemen acıkıyorum. Evde olunca sürekli bir şeyler yiyesim geliyor. Bu ekstra mükemmel bilgileri verdikten sonra şimdi bir de bir şey izleyerek, ay çok yukarıdasınız. Galaksinin koruyucularını aç. The Guardians of Galaxy. İngilizcem de mükemmeldir farkındaysanız. Şimdi kahve yaptım kendime, oturuyorum. Daha filmi izleyemedim. Çünkü bu arada babam aradı. Tam ben filme oturdum. Babam aradı. Onlarla görüntülü konuştum. Derya orada diye. Ondan sonra bütün dedikoduları aldım. Ben buradan dedikoduları verdim falan. Rutin konuşmamız. Sonrasında başka ne yaptım? Birazcık da oturdum işte. Hiçbir şey yapmadım. Benim bugünlerim neden hiçbir şey yapmamakla geçiyor? Neyse. Şimdi işte o filmi izleyeceğim. Bir de kahve yaptım. Çok güzel. Ay, kahveye bayılıyorum ya, aşığım. Siz de öyle misiniz bilmiyorum. Bu arada bu video o kadar garip ilerliyor ki ne olacak ne bitecek hiçbir fikrim yok. Ne yaptığımı ben bile bilmiyorum ama öylesine bir video. İşte bazen de böyle ne yaptığınızı bilemezsiniz. Bu arada size bir haberim var. Eğer buraya kadar geldiyseniz bu haberi duymaya hak <laughs> kazandınız demektir. Ben Acun Medya Akademi'ye başvurdum. Bilenleriniz vardır aranızda. Ondan mülakatı çağırdılar beni. Mülakatı geçemezsem almayacaklar. Hayırlısı, inşallah geçerim. Yani mülakata falan gideceğiz. O yüzden onun için çok heyecanlıyım ve o benim hani beklediğim bir şey. Şimdi önümde Acun Medya Akademi'ye başlamak var ya. O yüzden o arada kendim ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü hangi yönde ilerlemek istediğimi biliyorum ve bu Acun Medya Akademi ile olacak falan. Umarım kabul alırım ve <laughs> ilerlerim. Ama işte o zamana kadar böyle günlerim birazcık daha ne yapacağımı bilememekle geçiyor. Öyle. Bu haberi vereyim dedim.
Again, you'll be facing your father without his prize. I'm the daughter of Thanos.
Tamam. Bir dakika. Hemen çantamı alayım da.
Selam. Farklı bir günden merhaba. Şu an saatler 3'e geliyor ve biz sizinle dışarı çıkıyoruz. Çünkü bugün de işe gitmiyorum ve artık dışarı çıkmam gerekiyor. Dışarı çıkmadığım zaman evde hiçbir şey yapamıyorum. Her şeyimi aldım. Çantamda full. İşte biraz belki dedim. Şu an Sultan beni bekliyor. Bir dakika. Hemen gidelim. Su içeyim bir de. Susuz hayat.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Suyumu içtim. Ay mutluyum. Ay bir dakika. Olamaz. Kanka bir dakika. Ona acil bir şey varmış gibi bir dakika dedim. Ama aslında yüzük almam gerekiyor. Yüzüksüz kendimi kötü hissediyorum. Korkunç oldu. Rabbim yardım et. Kanka bir dakika hemen geliyorum. Gidiyorum. Bütün aşklar yüreğimde. Şurayı kapatayım, misafir var. Odam birazcık dağınık, azıcık. 100 liramı unuttum. En son 100 liramı alacaktım. Dur hiç param yok, hemen alıp geliyorum. Tek bir kuruşum yok.
Bu kameraya nereden bakıldığını bilmiyorum. 100 liranı göster çabuk.
Son 100 TL.
Ve onunla
Onunla ayın 10'una kadar savaşmam gerekiyor.
espressolab'a kahve içmeye gidiyor.
Ya böyle işte. Taviz vermeyeceksin hayata karşı. Allah bir yerden veriyor. Merak etme. Hadi gidelim. Şimdi çıktım, tamam mı, Espresso Lab'dan. Şöyle bir şey var. İnsanlar gerçekten asla insanlara ayrımcılık yapmam. Ama insanları saygılı ve saygısız olarak ayrımcılık yapabilirim. Yani o kadar saygısız insanlar var ki gelmiş böyle bağıra bağıra TikTok falan izliyor. Orada insanlar ders çalışıyor ama asla saygı göstermiyor. Bağıra bağıra TikTok izliyor ve kendi de TikTok çekiyor orada. Ve şey, yani bilmiyorum, anladınız mı? Normal değil bu tarz insanlar. Ve şöyle bir şey var. Şimdi bir şey diyeceğim, yanlış anlaşılacak. Büyük ihtimalle cinsiyet değişikliği yapmış ya da başka bir şey. Ama Bundan dolayı onu ayırmıyorum. Sadece o kadar saygısız ki yani sanki her şeye hakkı varmış gibi davranıyor orada. Bağırarak falan konuşuyor. Yani dünyanın en saygısız insanıyla bir 3-5 saatimi geçirdim. Neyse ki ben kulaklıkla çalışıyordum ama herkes rahatsız oldu yani. Ben de bir kalktım artık yeterli dedim ve hayatıma devam ediyorum şu an. Şimdi eve gidiyorum. Acıktım bu arada. Ve kahve 43 TL olmuş. Yani bir kahve 43 TL olmamalı bence. Son 100 liramın 43 TL'sini de ona verdim. Bütün maddi istikrarımla hayatıma <laughs> devam ediyorum. Neyse. Bunları düşünmüyorum. Para gelir geçer. Ben şeyime bakayım. Kendi eğlenceme bakayım. İnsanlar da bana bakıyor ama olsun. Birazcık ders çalıştım, tamam mı? Sonrasında beynim almamaya <laughs> başladı artık. Dedim ki en iyisi gitmeliyim. Video editimi bitirdim. Videomu editledim. Ondan sonra dedim en iyisi eve gideyim. Birazcık otururuz falan. Şimdi eve gidiyoruz. Selam. Eve geldim. Bayağı bir zaman geçti. Yemek yedim, kahve içtim. Birazcık oturdum. Misafirlerimiz var biliyorsunuz ki. Onlarla falan oturduk biraz. Videoyu şu an yüklüyorum. Siz büyük ihtimalle izlediniz. Ev turu videosu, işte masraflar, harcamalar gibi bir video. Onu yüklüyorum şu an. 35 dakikası kalmış. O bittikten sonra yatmayı planlıyorum. Tabii yatabilirsem. Yarın saat 12.30'da işe gitmem lazım. 11.30'da falan çıkacağım. Bu videoyu burada kapatacağım çünkü video çok uzun oldu. Nasıl bir video oldu gerçekten bilmiyorum ama umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bence güzeldi. Bu arada ben bunu size göstermiş miydim? Bunu ben yapmıştım. Belki göstermişimdir, bilmiyorum. Yani şu an üzerimi değiştirip yatmayı düşünüyorum. Bir de birazcık kitap okuyacağım. Zaten biliyorsunuz okuduğum kitabı. Martı'yı okuyorum. Bir de Vişne Bahçesi sanırım. Evet, Vişne Bahçesi. İkisi aynı kitapta. Onları okuyorum. Onu okuyacağım şimdi birazcık. Sonra yatacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ve aşağıda yorumlarda lütfen video ile ilgili beğendiğiniz, beğenmediğiniz yerleri yazın. İşte yorumlarınızı belirtin. Ben ona göre edit yapıyorum ya da ona göre içerik üretiyorum. Ya da mesela şu video olsa çok güzel olur gibi fikirleriniz olursa aşağıya yorum olarak bırakın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öptüm. Bye. Bye bye.